Müthiş bir galibiyetin ardından Eşrefpaşa City takımıyla birlikteyiz. Muhammed, Furkan, cezasından dolayı sahada olamayan Yusuf ve Hamza, bugünün yıldızı Hamza. Neler düşünüyorsunuz, yorumlarınızı alalım.
Ben bugün kırmızı kart yedim diye oynayamadım. Takımıma destek için buradaydım. Çok iyi oynadılar. Ayaklarına sağlık. Karşı rakibi de çok tebrik ederim. Onlar da güzel oynadılar. Bugün onların günüydü. Dediğim gibi takım arkadaşlarım devam etsin. Onlardayız.
Furkan, senin yorumlarını alalım.
Devamlı kazanmaktan gurur duyuyoruz. Bir dahaki maçta en güzel seviyede, en güzel skorla yenmek için devam etmeye çalışacağız. Hakemin verdiği sarı kart <laughs> ayağımdan alımlı ayağın temas etmesiyle sarı kart.
Abi kesinlikle hakem hatası.
Tebrik ediyoruz. Hamza, senin de yorumlarını alalım. Çok güzel bir performansın vardı.
Susun oğlum, susun adam biri.
Büyük bir eksiğimiz vardı. Kaptanımız bugün bizde olamadı. Yapacak bir şey yok. Güzel bir skorla kazandık. İnşallah önümüzde daha güzel skorlarla, daha disiplinli bir oyunla yolumuza bakacağız.
Bravo! Gel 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 gel. 1, 2, 3, Eşref Paşa!